Çirkin Ördek Yavrusu. Günlerden bir gün ördek Gracie yumurtalarının üzerine oturmuş. Onların çatlamalarını bekliyordu. Derken yumurtaları çatladı. Altı küçük yavru ördek dışarı çıktı. Anne ördek vak vak diye seslendi onlara. Onlar da annelerine vak vak diye cevap verdiler. Sadece bir yumurta kalmıştı. Yedinci yavrunun da çıkmasını beklediler. Ancak yumurta bir türlü kırılmadı. Yaşlı bir ördek ve hindi anne ördeğe yumurtayı bırakıp gitmesini söyledilerse de anne ördek bunu kabul etmedi. Nihayet büyük yumurta çatladı ve yavru ördek çıktı. Ancak çok iri ve çirkin bir görüntüsü vardı. Bir gün anne ördek yavrularına yüzme öğretmek için onlarla birlikte suya atladı. Çirkin yavrusu da onlarla beraberdi. Kimse onu sevmiyordu. Ancak anne ördek her zaman yavrusunun yanındaydı. Diğer kuşların yavrusunun çok çirkin olduğunu ve geri götürmesini söylemelerine aldırış etmiyordu. O çok iyi bir ördek, ayrıca çok da iyi yüzüyor diyordu. Anne ördek yavrusuna içini ferah tutmasını sık sık tekrar ediyordu. Çirkin ördek yavrusu diğer kardeşlerinin arasında yaşamaya devam etti. Fakat kardeşleri onu sevmiyordu ve onu çirkin diye çağırıyorlardı. Zavallı yavru, ben çirkinim deyip kardeşlerinin ve annesinin yanından ayrılarak yola koyuldu. Yabani ördeklerin olduğu bir bozkıra ulaştı. Oradaki yabani ördekler onu gördüler ve sen ne tür bir ördeksin diye sordular ve onu sazlıklarına götürdüler. Bir süre onlarla kaldı. Ancak çirkin oluşunun sürekli söylenmesi artık dayanılmaz bir hal almıştı. Ardından oradan ayrılarak yola koyuldu. Bir süre yürüdükten sonra bir kulübeye ulaştı. Sessizce içeri girdi. Geceleyin kalacak bir çatı bulmuştu. Kendini rahatlamış hissetti ve yorgunluktan oracıkta uyuyakaldı. Kulübede bir kadın, bir kedi ve bir de tavuk vardı. Sabah olunca yabancı ziyaretçi keşfedildi. Hayvanlar sürekli garip sesler çıkarınca kümesin sahibi kontrol için onların yanına gitti. Bu ses de ne dedi yaşlı kadın. Kulübenin sahibi olan bu kadının gözleri çok iyi görmüyordu. Kulübesine gelen misafiri görünce çok sevindi. Yaşlı kadın çirkin ördek yavrusuna yemesi için yiyecek verdi. Çirkin ördek yavrusu ise tüm verilen yiyecekleri büyük bir iştahla yedi. Yaşlı kadın yumurta elde edeceğini düşünerek onu beslemeye devam etti.
Çirkin ördek yavrusu aynı evi paylaştığı kedi, tavuk ve yaşlı kadınla bir süre kaldı. Bir gece ben artık kendi dünyama dönmeliyim diyerek kulübeden ayrıldı. Biraz yol gidince ileride daha önce hiç görmediği bir kuş sürüsü gördü. Çok heyecanlandı. Bir süre onları seyrettikten sonra yoluna devam etti. Günler haftaları, haftalar ayları kovaladı. Artık sonbahar gelmişti. Yapraklar sararıp altın rengine dönüştü. Kış yaklaşırken rüzgarlar onları soğuk havada düşürmeye başladı. Bütün bunlar zavallı ördek yavrusu için çok hüzün vericiydi. Sıklıkla gölete gidiyor ve uzun uzun kuğulara bakıyordu. Hava artık iyiden iyiye soğumuştu. Kış gelmişti ve çirkin ördek yavrusu kendini korumak zorundaydı. Günler böyle geçip giderken çirkin ördek yavrusu kendindeki değişiklikleri fark edemeyecek kadar meşgul ve kendisiyle kavgalıydı. Ve nihayet ilkbahar gelmişti. Doğa çok güzeldi. Çirkin ördek yavrusu gölette kendi başına süzülüyordu. Birden yanına üç güzel kuğu geldi. Çirkin ördek yavrusu bu güzel kuşları hatırlamıştı ve yine kendi haline çok üzüldü. Çirkin olduğu için onu yanlarından kovacaklarını düşünüyordu. Suyun içinde kanat çırparak uzaklaşmaya çalıştı. Fakat o sırada suya yansıyan görüntüsünü gördü. Artık çirkin ve sevimsiz değildi. Çok zarif ve güzel bir kuştu. Bütün kuşlar onun etrafını sardı. Kendi aralarında bir başka kuğu daha geldi dediler. Göletteki en güzel kuş oydu. O sırada birkaç kişi göletin kenarına geldi. Suya ekmek ve kek parçaları atmaya başladılar. Herkes hayranlıkla ona bakıyor ve yeni gelen hepsinden güzel ve genç diyordu. Çirkin ördek yavrusu artık çok mutluydu. Sonraki günlerini yeni arkadaşlarıyla mutluluk içinde yaşadı.